Değerli izleyiciler, turnuvamızda şimdi final zamanı. İki finalist şu anda karşımda. Bir tarafta ilk kez finale çıkan Erbatur Ergenekon ve sonrasında da rakibi belli oldu Ömer Başdoğan. Erbatur ve Ömer şu anda karşımda. Merhaba arkadaşlar, finale hoş geldiniz.
Merhaba Federasyon Başkanım.
<laughs>
Merhabalar, hoş bulduk.
Erbatur, ilk maçta Bora'yı mağlup ettin. Farklı bir sonuçla sahadan ayrıldın. Sen tabii yarı final maçını oynadıktan sonra diğer yarı finalde neler olduğunu çok fazla bilmeyebilirsin. Ben hemen aktarayım. Ömer ilk maçı Özgür Buzbaş'a karşı Tottenham'la Olimpik Lyon'u 5-1 mağlup etti. Ardından olağanüstü bir jest yaptı. Özgür çünkü iki takımın güç dengeleri arasında çok büyük bir fark olduğunu ve bir haksızlığa uğradığını dile getirdi. Adeta isyan etti ve federasyona başvurdu. Ben de federasyonun başkanı olarak, bu turnuvanın organizasyonunu gerçekleştiren başkan olarak Özgür'e bir kez daha fırsat verdim. Ömer'in onayıyla, Ömer de böyle bir teklifte bulundu. Dedi ki Ömer, madem öyle Olimpik Lyon'u o zaman ben alayım, Tottenham'ı Özgür'e verelim. İkinci maçın sonucu bütün her şeyi belli etsin dedi. Son zamanlarda görülen en güzel fair play davranışıydı bu ve Özgür Buzbaş o maçı da kaybetti Erbatur, turnuvaya veda etti. Baştan söyleyeyim, final tek maç olacak. Bu bakımdan hani ne kaybeden herhangi bir şekilde bir talepte bulunsun ne de kazanan, sevgili Ömer sana sözüm, rakibine bir jest yapıp ikinci bir maçı teklif etsin. <laughs>
Yok yok, benim böyle bir gücüm yok. Şu an zaten FIFA'da da çok iyi değilim. Önden onu da söyleyeyim ama elimden gelen her şeyi yapacağım tabii ki.
Evet, ben Şampiyonlar Ligi müziğinin şu anda sesi sizlere ulaşıyor değil mi arkadaşlar? Bakın biraz daha havaya girelim.
Evet, evet.
Evet, şu an bir gaza geldim.
Final için hazırsınız. Biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi finali bu yaz Atatürk Olimpiyat Stadı'nda İstanbul'da oynanacak. Her ne kadar Borussia Dortmund ve Tottenham Şampiyonlar Ligi'ne 16 turunda veda etmiş olsa da bizler bu finali oynatalım. Atatürk Olimpiyat Stadı'ndan mutlu akşamlar değerli izleyiciler diyerek sözü <laughs> ve joysticklerin kumandasını Ömer'e ve Erbatur'a bırakıyorum. İkinize de final mücadelesinde başarılar diliyorum arkadaşlar.
Başkanım saygılar. Teşekkürler.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Evet, güzel bir maç olsun. Gollü olsun, keyifli olsun.
Park.
Final maçının heyecanı geldi çattı.
I'm Martin Tyler, Alan Song.
Zorlu mücadele Erbatur
Aa, hataya bak.
Now there is some space in the wide area.
Ergenekon'un takımı Borussia Dortmund'la Ömer Başdoğan'ın yönettiği Tottenham karşı karşıya geliyor.
I think the cross is off.
Son sol kanattan geldi.
Vurdurmayın çocuğu.
Oh, well saved.
Aman.
Pozisyondan yararlanamayan Lamela bu arada
Çok iyi pozisyon.
The corner for Spurs.
yardımcı hakemi offside bayrağını da kaldırmıştı.
Allah.
Köşe vuruşunu kullanıyor Tottenham.
Çık kale çık.
Corner swung in.
Boşa çıktı.
Vertonghen ön tarafta.
Oo.
Dele Alli de rakip kaleyi zorluyor.
Looks to shoot.
Bu pozisyondan sonuç alamadı Tottenham ve ardından
Bit of space to go forward into with the ball.
Lan.
Borussia
Just caught in two minds, I
Ah
Dortmund atak
think, the attacking team
be.
geliştirmek istiyor.
then. But the defender wasn't.
Tottenham savunmasındaki hata,
Kalk be.
Has a go here.
Ne yapıyorsun orada
Reus'un vuruşu az
Oh.
ya?
farklı dışarı gidiyor.
So close to going inside the post. Marco Reus.
Jadon Sancho çok tehlikeli pozisyonlar bunlar.
With his skill, here's a chance to have a real chance.
Sancho gol pozisyonu vurdu kaleci. İkinci pozisyon yine kaleci.
Up for grabs here. Great work by the goalkeeper.
Aferin oğlum be.
Great hands. Accepted.
Erbatur Ergenekon da heyecanla pozisyonu anlattı.
Floated in. Back post.
Haaland'dan orta, Lloris'in
Dangerous pass.
Lloris orayı domine
yumruğu.
Pushing it away.
etti kalede.
Lloris de kalesinde her zaman olduğu
Oo bomboş o
Teammates getting out of the way because
gibi güven
gider ya.
they know he can dribble it
veriyor.
Son mu o tabii.
here.
Son sol kanatta yine boşluğu
And in it goes towards the
Aa!
buldu.
far post.
Roman Burki
Son anda Burki.
Pushed out by the goalkeeper, but only into a...
kritik müdahale.
0-0'lık beraberlik
Son bir fırsat mı?
Rafael Guerreiro.
final mücadelesinde
Hayır.
Hayır hayır.
ilk yarıda gol sesi çıkmıyor.
So it's half-time and we're still waiting for that first goal.
İlk yarının sonucu 0-0. Erbatur Ergenekon ve Ömer Başdoğan ikinci yarı için hamlelerini düşünüyorlar.
Götze.
İkinci yarıda Götze oyunda Borussia
Probing pass from Marco Reus.
Oh!
Oo!
Dortmund'da top direkten döndü.
Reus.
Offside bayrağını da kaldırmıştı yardımcı hakem.
Götze. A real chance to go in front.
Yine atakta Borussia Dortmund.
I think it's hit the post there.
Götze direği geçemedi.
Abi.
Çok sert bir vuruş geldi gerçekten.
But if they keep on playing like this, I
Borussia
Tottenham'ın kaleleri
think the goal
Dortmund tüm hatlarıyla
duvarlarla korunuyor.
will soon come.
yükleniyor. Ceza sahası içinde bu pozisyonda gol vuruşunu
Really in the clear now.
Yok ama geldi gol.
yapan, topu ağlara gönderen Reus.
Geldi. Bu kadar pozisyona o gol gelir yani.
Reus'un attığı gol, aradığı golü ikinci yarıda buluyor Borussia Dortmund.
Ve seyirciyi selamladı Reus.
Final maçında skor 1-0.
Son.
Gidiyorsun da nereye gidiyorsun? İçeride
Oh, time to get the
Sol kanatta
adam yok ki.
cross now.
hareketlenen Son, maçın
Going to the near post here.
Çık kale.
en etkili oyuncularından
Comes out off the
Ya bizim karım
biri.
goalkeeper. Dealt with the danger.
Son anda tehlike uzaklaştırıldı.
Abi çok kritik pozisyon.
Ama atak tazeliyor.
Maçın belki de sonuç belirleyecek pozisyonu.
Maçın son bölümlerinde Tottenham
Good block.
Önüne düştü
gol
golcü Kane
vallahi.
be!
topu ağlara gönderiyor ama filelere giden top gol
No goal. Flag up.
Well, that assistant there, he was
olarak değer kazanmıyor.
Bu.
certain the flag went up
Verdi mi?
Offside.
straight away.
Offside mı?
Kane'in ayak kırıklığı.
Ya hadi be!
Final maçında son dakikalarda nefesler tutuluyor.
Hocam bu dakikalarda İngilizler oyuna dönmek için elinden geleni
Well, this could be
Tottenham
yapıyor ve çok kritik anlar.
their
beraberlik için yükleniyor.
Offside.
last chance to salvage something from this
Lamela bu
Hadi!
game. And he
Gol be!
pozisyonda da topu ağlarda
scores spectacularly.
Neyin offside?
Offside, offside.
ama karar yine offside.
It's offside. That's what the
Abi böyle bir şey olamaz ya.
1-0'lık Borussia
assistant has said.
Well, when he looks back
Yok,
Dortmund üstünlüğü
on that, I
bu offside'da önceden
sürüyor.
think he might be a bit disappointed.
gördüm.
Ve mücadele Borussia
And there it is. It is
Ve maç bitti.
Dortmund'un 1-0'lık
over.
Tebrik ediyorum Ömer.
üstünlüğüyle tamamlanıyor. Erbatur Ergenekonlu Borussia
Ben de tebrik ederim hocam.
Win in a big game, a new
Dortmund
Ama yani şu son
rivalry here.
şampiyon.
dakika 2 offside çok
Strong start for the club. 3 points.
İnanılır gibi değil.
içimi burktu ya.
Well, that might just be a very important victory in
85'ten sonra 2 atak.
Yani bu şekilde olmamalıydı ama tebrik ediyorum.
Ben de 1-0 bitti.
1-0 bitti değil mi?
İki tane offside vardı senin ama gerçekten ikinci yarı özellikle çok iyi performans sergiledin. Allah eline sağlık. Çok keyifli maçtı.
Değerli izleyiciler, final maçı sona erdi ve bu haftaki turnuvanın şampiyonu Erbatur Ergenekon. Erbatur, tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Ömer'e 1-0, Ömer 1-0 mağlup oldun Ömer.
Ben de tebrik ediyorum.
Senin duygularınla başlayalım. Açıkçası Özgür'e karşı iki maçta da almış olduğun flash galibiyetler beni finalde biraz daha aslında senin şansı görmeme neden oluyordu. Ama son bölümlerde iki tane gol atmana rağmen offside'e takıldın. Kazanan da Erbatur oldu. Senin gözünden maç nasıl geçti?
Değerli başkanım, yani şartlar biraz ağırdı bizim için tabii ki. İçimize kapanık bir futbol oynadık. An ve an çıkışlarımız oldu. Ama yani o 85'ten sonraki o iki offside, gol olan iki offside tadımızı çok kaçırdı. Yani kupayı kaybettim ama o gollerin offside olması kadar üzülmedim açıkçası başkanım. Buradan Erbakan Ergenekon'u tebrik ediyorum. Yani çok umutluyduk biz kupayı alacağımız için. Yani odamıza bir kupa daha koymak istiyorduk. En son bir halı sahadan kupam vardı. Yani ama başkanım başka kupalar inşallah.
Bir finalist kupası hazırlarız biz o halde. <laughs> İkincilik kupası. İkincilik kupası göndeririz Ömer. Madem bu kadar.
Yani ikincilik yazmasın da katıldığınız için teşekkürler de olabilir yani. İkinciliği sevmiyorum.
Tamam peki. <laughs> Tamam peki. <laughs> Erbatur, senin için maç nasıl geçti?
Çok keyifli maçtı. Ömer özellikle ikinci yarıda çok iyi baskı kurdu Tottenham'la. Ama disiplinli çocuklar bizim. Konsantrasyonu bozmadılar iki tane pozisyon dışında. Çok keyifli turnuva oldu. Harika maçlar oldu. Vallahi ben çok keyif aldım. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, geçen hafta futbolcularımızla beraber bu turnuvayı yapmıştık. Bu kez iki tane oyuncu kardeşimiz vardı. Salı akşamları TRT1 ekranlarında yayınlanan Tutunamayanlar dizisinin oyuncuları hem Bora hem de Ömer, ikisi de bizimle birlikte oldu. Çok teşekkür ediyoruz. Son derece keyifliydi onların katılımı. Onların karşılarında da rakip olarak da aynı servisin içerisinde beraberce çalıştığımız Erbatur ve Özgür vardı. Teşekkür ediyoruz Ömer.
Ben teşekkür ederim başkanım. Psikolojim şu an iyi değil.
<laughs>
<laughs>
Gerçekten yani hiç hak etmedim ya. Canım çok sıkıldı ya. Hadi be.
Ömerciğim, bir sonraki turnuvada seni tekrar biz dahil ederiz. Sorun değil.
Ben seve seve katılmak ve birinci olmak isterim Sayın Başkanım.
<laughs> Birinci olana kadar seni turnuvalara dahil edeceğiz.
Buradan emeği geçen tüm çalışanlar <laughs> herkese çok teşekkür ederim.
<laughs>
Benim gitme vaktim geldi sanırsam.
Biz de <laughs> evet, biz de teşekkür ediyoruz. Ben de vedamı edeyim zaten. Değerli izleyiciler, bu hafta sonunda da böyle keyifli bir turnuvayla karşınızda olduk. Sağ olun göstermiş olduğunuz ilgiye. Bütün oyuncu arkadaşlarımıza da katıldıklarından dolayı bir kez daha teşekkür ediyor ve bir sonraki turnuvada görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Başkanım hoşça kalın.